Hadi e, yatma vakti geç oldu.
Tamam abla.
Ablacığım şu, şu televizyonu kapat. Heh, gel şimdi.
Tamam abla.
Hadi gel bakalım gidelim. Hadi. Aç mısın?
Yok abla, değilim.
Tamam. Uyu o zaman.
İyi geceler abla.
İyi geceler. Ben de uyuyayım ya. Şu lambayı kapatayım. Şimdi de uyuyayım.
Saate bakayım. Oha, saat kaç olmuş? Tövbe tövbe. Ha, uyumalıyım. Zaten yarın randevum var, iş görüşmesi. Hızlı hızlı.
Günaydın. Ah, bir elimi yüzeyim, yüzümü yıkayayım ya. Bir, bir sa, bir, ne, ba, bir, bir, a, a, ya, bir, bir, ha, ya. <laughs> E, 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 ne oldu bana? Be, be, benim, benim, benim. Bu bir rüya değil mi? <laughs> Evet, evet. Ee, bu bir rüya. Ben şimdi yüzümü yıkayacağım ve e, be, be, ben yine belli olacağım, değil mi? <laughs> Bismillahirrahmanirrahim. Bir yeniden bakayım. Bakalım. What? Ne? Ne? Hayır, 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 hayır. O olamaz. Hayır. Bir saniye suyu boş harcamayayım da. Bir yüzümü <laughs> Hayır. Bir, bir saniye. Ben Hayır, bir ben nasıl yola çıkacağım? Beni herkes Luna zannedecek. Kar Kardeşim? Kardeşim beni nasıl tanıyacak? Ee, onu da bir ikna yolu buluruz herhalde. Neyse gidip uyandırayım da. Ee, şey, e, günaydın kardeşim. Hmm, günaydın. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Sen... Sen kimsin, ablam nerede? A- ya hayır hayır. Şeyim gerçekten ben ablanım senin. Ciddiyim. <laughs> Ya ben ablamı istiyorum. Tövbe bismillah, kadın buraya nasıl ışınlandı? <laughs> Abla, abla gel yanıma. <laughs> Bak. Tamam bak. Ben benim şey ee, <laughs> şey galiba bir Allah çar Allah bize çarpmış. Tamam mı? Vücutlarımızda da yer değişikliği olmuş, tamam mı ablacığım ya? Korkma sakın. <laughs> Bu kadın delirmiş. <laughs> Ee, Allah Allah bize çarptı, tamam mı? Ee, bizim e, vücutlarımız e, değişti. Aa, git yanımdan kadın. Git.
Günaydın. <clears throat> Perdeyi de açayım. Gülsüm Hanım, ay. Gülsüm Hanım gelmiş mi bakayım? Gelmemiş. Neyse yüzümü yıkayayım. Evet. Lan! Lan bakayım! <laughs> Bu kim ya? Hayır. Ben niye bu kadar kötü olmuşum? Ben bu olamam. <laughs> Bu kim ya? <laughs> Evet, hepsi bir rüya kesin. Ben bir yüzümü yıkayayım, geçecek. Değil mi? Geçecek. Evet. Evet, bir yüzümü yıkayayım. <laughs> Niye geçmiyor ya? Ben ne hale geldim? <laughs> Belli olmuşum resmen. Aa, Bella arıyor. Alo Bella.
Alo?
<laughs> Bella sen niye bensin ben?
Hayır, biz sen...
<laughs> Ben neredeyim?
Hayır, sen benim, ben de sensin. Ben senin de sen. Biz, bizim vücutlarımız yer mi değiştirir? Bizi Allah mı çarp... Tövbe bismillah.
Ya sus tamam. Ya tamam dur, sakin ol. Bir büyücü bulalım bence.
Gerizekalı.
Bulamayız.
Anca büyücü bizi yapar.
<laughs> Bir saniye, bir saniye bir şey. Ee,
Acaba Alex bana beddua mı etti?
en son onlara geldiğimizde bütün yemekleri sömürdüğüm için etmiş olabilir. Neyse konuya dönelim.
Allah.
<laughs> Neyse.
Aslında sen güzelsin. Tamam ben güzelim de. Ama ben kendimi istiyorum.
<laughs> Neyse bak. <laughs> Şimdi şeye gidelim. Ee, kaf- kafede buluşalım.
Büyücüye. Büyücüye gidelim. Belki kendimizi yaparız.
Kafede buluşalım. Tamam mı?
Tamam.
Orada ne yapacağımızı artık söyleriz. Allah'ım ya Rabbim yardım et benim şeyime.
<sighs> Tamam görüşürüz. Neyse kafeye gidelim. Gel Luna. Ay yani Bella. Of. Ya Allah aşkına Bella ya. Ne oldu bize?
Bilmiyorum be. Ben vücudumdan hiç iyi değilim. Sen bir saniye. Sana vursam geçer herhalde. Değil mi?
Ay! Ya ne vuruyorsun Bella?
Bir saniye. Sen bana bir vur.
Tamam. üç, iki, bir. Ya!
Aa!
Kanka gelmedik, ne yapacağız ya? Ben kendimi istiyorum. Ne oldu kız?
Aslında ben vücudumdan memnun değilim.
Allah seni.
Kardeşim şu an benim şeyimi, psikolojimi bozduğu için şu an dediklerini tam algılamıyorum. Algı Hadi gidelim. Çünkü Allah bize tövbe estağfurullah şimdi.
Allah'ım başımıza neler gelecek. Ya ben korkmaya başladım.
Ben sabahtan kriz geçirmiyorum herhalde.
<laughs> Gidelim. Bella nereye getirdin bizi? Cadılı ev falan burası.
Aa, merhaba Luna Hanım. Hoş geldiniz. Gelin bak. Ee, şey ben Bella'yım. E, tövbe sizin e, tövbe tövbe.
Kanka kendini Luna diye tanıt. Hayır hayır o Luna pardon. E, video çekiyoruz da.
Peki siz, e, sizin <laughs> tam, tamam.
Şaka yapıyor.
Peki sizin seslerinize ne oldu?
Video çekiyoruz ya. Şey e, hava gazı yuttuk. Ondan sesimiz böyle.
E, ve ve e, <laughs> pekala. Benim şimdi gitmem lazım. E, sonra görüşürüz olur mu? <laughs>
Alır alır.
Tövbe bismillah.
Kanka of ya ben kendi bedenimi istiyorum artık. Tövbe tövbe.
Sanki ben istemiyorum.
Gel içeri girelim of.
Sen çok mu terliyorsun? Çok terliyorum çünkü. <laughs>
Ya çok korkuyorum.
Evet ben de. Hadi neyse girelim ya.
Aa. Allah'ım ay çok korkunç bir yer.
Tövbe bismillah, burada mezar mı var?
Evet.
Ee, Lun, e, e, şey
Oha ağlık.
Luna bizi nereye getirdin?
Sen beni getirdin.
Ya, ya kafama. Burada mezar var. Direkt.
Ay büyücü falan var bu evde kesin.
E, iğrenç. Bu buranın zilini bir çalayım ben.
Tamam.
İyi.
Ay.
<laughs> E, e, hoş geldiniz.
Kim o? Hoş geldiniz. <laughs> Biz geri gidelim lütfen.
Ya zaten. <laughs> Neyse gel girelim. Ee, merhaba. Merhaba Luna Hanım. Ee, e, aynen aynen Luna Luna. <laughs>
Evet.
Sus, sesini düzeltmeye çalıştığını biliyorum.
Ee, Luna hadi gel istersen biz gidelim.
Tamam hadi gidelim Bella. <laughs> Kendisi adımı söylemeye alışkın değil.
Tövbe tövbe. Luna Hanım sesi niye öyleydi ya? Ne bileyim ben. Aynen ya. Kanka Allah aşkına nereye götür? Ay tövbe tövbe burası neresi kız? İski, iski, iksirler falan var. Kanka üst kata çıkalım mı?
Tövbe bismillah bana. <coughs> Evet, kalp krizi geçiriyordum. Hava çok soğuk. Ay hava çok burada.
Kanka kedi yok.
Ya.
Ya buradan yatak açıldı ya.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ay tövbe tövbe bu ne ya?
İğrenç.
Kanka burada sandık var. Bu ne lan?
Tövbe.
Ay.
Tövbe bismillah.
Kanka dur. Kanka dur dur öleceğiz kesin ya.
Allah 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 rızası için yukarıya çıkalım.
Ağlamayın.
Hadi hadi hadi.
Kanka bunlar ne? Aa bir saniye. Beden değiştirme iksiri yazıyor.
Hayır bir saniye gel bir üst kata da çıkalım bakalım orada bir şey yok.
Ama değil dedim ya.
Yok ya burası. Ben buraya hiç güvenmiyorum zaten de.
Kanka önden sen git.
Ben bu bedenden hiç memnun değilim.
Korkuyorum o.
Oo.
Kanka. Kanka gel şuraya bak. Oğlum bu. Aa burası çok tatlı.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Kanka kedi sadece.
Ben terlemeye baş... Oh Allah'ım sen bana yardım et ya.
Kanka te- kanka sakin ol tamam. Sakin ol.
Tamam.
Bir saniye bekle beni. Ee, kanka bir saniye sus tamam. Ee, burayı anlamaya çalışacağım. Burada kitaplar falan var.
Ya.
Sakin ol. Oynuyoruz ya. Resmen bize oyun oynuyorlar.
Aynen ya. Oyun oynuyorlar bize. Yeter ben de bıktım.
Kanka tamam bekle. Ben şimdi bu üst kata falan kitaplara bakacağım. Çünkü belki bunun orada ihtiyacımız olan şey vardır. Yok bu. Peri ne?
Kanka ben şeye gideceğim. Ee, şuraya bakıyorum.
Kanka bekle bizi. Bekle tamam. Kanka hiçbir şey yok. Bizim istediğimiz kitap nerede ya? Belki. Ne oldu kanka? Dur!
Geç, geç. Ben iyi değilim. Hiç iyi değilim.
Ay tövbe tövbe bu ne lan?
Bana yardımım. Ay.
Kanka tamam dur sakin ol.
Burada adamlar var.
Kanka dur, ihtiyacımız olan şeyi arıyoruz. Tamam sakin ol.
Bir saniye. Bir saniye.
Tamam ben de gördüm. Bir saniye burada bir şey var. Bir saniye. Kanka dur.
Tamam.
Ben niye basamıyorum?
Ya ben ben çok korkuyorum. Hemen.
Kanka galiba burada yok. Of Bella. Aha bu arada ben elimde bir şey bulmuştum. Böyle bir şey bulmuştum.
Bu ne ya?
Bilmiyorum, gel bir alt kata gidelim. Burada bulamayacağız herhalde.
Herhalde.
Bella çok korkuyorum. Gel. Ay çok da ben niye buraya geldim? Aa üst kata gitmeliydik değil mi?
Of, ay benim, benim bir şey.
Ay kanka bu ne la?
Neyse neyse. Ne, ne giydin kanka?
Kanka ne bileyim ben.
Hadi.
Deneyeyim dedim bulurum diye. Hadi gel çıkalım. Ay bu elimde kaldı ya.
Belki ama neyse.
İyi günler Luna Hanım. İyi günler. İyi günler Luna Hanım. Tövbe tövbe.
İyi günler. Sesimi değiştirmeye çalıştım ama.
Benim sesim öyle mi? Sesim öyle değil ki kanka benim.
Üf, bunaldım bunaldım. Of. Bu iksiri hemen yok etmeliyim yoksa bedenlerini geri dönecekler. <clears throat>
Aa! Dur bakayım sen. Sen kimsin?
Şey, hiçbir şey yok arkamda. Tamam mı? Ben
Aha. Kanka bu benim şüphelendiğim iksir değil mi?
hiçbir şey yok tamam mı arkamda? Hiçbir şey yok arkamda tamam mı?
Lan!
Şimdi çekil önümden.
Çekinmeyeceğim. Sen o iksiri bana geri vereceksin.
Sizin kanalınızın her şeyinde dislike atıyorum. Sizi hiç sevmiyorum. Of. Ben bu kız, ben bu, bu ben bu kadına dalarım ha.
Kanka boş ver, boş insanlara vaktimizi boş ayırmayalım. Ver bu şu iksiri de sen.
Sen ne yaptığını sanıyorsun Bella?
Kanka iç şunu. Kanka iç şunu. Ne oluyor?
Oh, ah, ne oluyor?
Ne oluyor ya? Heh, kendimize geldik sonunda.
Ah, siz
Bırak beni. Ah! Yardım edin Lunalar. Ah!
bir saniye, bir ses mi geliyor? Bir saniye, bir
Bir benimle gelin. Hadi hadi. Herhalde Luna Hanım'ın başı dertte. <gasps> Cadıya bak. Lan git buradan.
Ah.
Kahya hemen götür onu. Tamam efendim.
Sizi bir gün
Git buradan.
sizi bir gün parçalayacağım, siz görürsünüz.
<laughs> Kanka. O bizi parçalayacakmış. <laughs>
Rüyasında anca görür.
Çok teşekkür ederiz.
Evet, yani bizi seven ve bize destek veren herkes zaten arkamızda. Niye sana ihtiyacımız olsun ki, değil mi?
Aynen.
Pislik kadın.
Her zaman arkamızdalar zaten. Keşke şu an videoda olsa, olsak da onlara bunları söyleyebilsek.
Keşke. Neyse. Hadi artık.
Kanka sonunda kurtulduk.
Aynen artık kardeşim de.
Bir aynen bir ödülü hak ettik gibi. <laughs>
Aynen benim şu an alnımda terlerim akıyor. Sen çok mu terledin?
Kanka ama çok korktuk ya.
Aynen. Öf, beni de bir sıcak basmıştı orada çok. Hem bir sıcak oluyordu bir soğuk oluyordu.
Sanki korku evinde bir gün geçirmek gibi bir video oldu bu. Ay.
Aslında çekebiliriz.
Evet. Bir video çekebiliriz. Neyse bu cadıyı da çöp at <laughs> çöp atalım diyor. Polisi çağıralım.
Aynen aynen, hak etti bence.
Polisi çağıralım gelsin alsın şunu ya. Neyse hadi gidelim. Arkadaşlar bu bir videoydu. Hepinizi çok seviyoruz. Ee, bu arada on iki aboneydik. on üç abone yeniden olmuşuz. Hepinize çok teşekkür ederiz.
Yani Luna'nın söylediği gibi biri gider, bini gelir.
Bir Luna atasözü der ki, bu da ikinci atasözü arkadaşlar. Biri gider, bini gelir. Aslında bu benim atasözüm değil. Neyse. Arkadaşlar, <laughs> arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Ee,
Bir dahaki videoda görüşürüz. Abone olup like atmayı unutmayın.
bay bay.
Ama arkadaşlar yorum yapın. Biz yani çok istiyoruz yorum yapmanızı. O bu mesela bu video hakkında kötü mü olmuş, iyi mi olmuş yorum yapın yani. Biz de nasıl kötü olmuşsa düzeltmeye çalışalım, çabalayalım.
Ee, bu videoda beğenmediğiniz bir yan olursa lütfen.
Yorumları nazik bir şekilde yazabilirsiniz.
Evet. Hepinizi çok seviyoruz. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Ne? Görüşürüz.
Görüşürüz. Geri. Sen niye çıkıyorsun? Çık git. Cadı gidiyor ya.
Allah'ım ya.